İyi akşamlar Arif Ustam. Kebaplar yine on numara.
Sağ olun efendim. Yine bekleriz. Afiyet olsun. Ayağınıza sağlık.
Ustam sen bu işte bir numarasın.
Eyvallah. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Yine bekleriz.
İlk önce biz vardık efendim. Ee, bize de bekleriz. Asmalı kebap.
Şimdi biz varız efendim. Bozolu kebap. Kebabın gerçek adresi. Buyurun ablacığım.
Anneymiş gibi kebap koktu, acıktım.
Az bekle oğlum, sonra yersin.
Ee, buyurun efendim. Buyurun delikanlı.
Yok girmeyeceğiz, sağ ol.
Ablacığım böyle alalım. Aile salonumuz var. Lütfen.
Şimdi yedim seni.
Abla daha içeri girmedin. Yersin kebabı. Geçin. Evet. Asmalı kebap.
Ahlaksız adam! Utanmaz! Hatice! Ne Hatice ne? Peki sen? Ha? Sen evli barklı adamlara ayırmaya utanmıyor musun?
Ay utanmıyorum. Ay bırak. Ahmet oğlum tutsana şunu. Yapmayın. Bir dakika yapma. Dur be, ne yapıyorsun? Dur. Dur bırak.
Seni parçalayacağım ahlaksızlar.
Ne yapıyorsun dükkanın içinde?
Abla ne dur ya, ne dur? Baksana kocam metresiyle burada oynaşırken ben ne yapayım, ne yapayım, nasıl durayım?
Anne ne oluyor? Metresiyle mi?
Müşterinin teki zamparalık etmiş.
Bir dur da şu kocanın bir canına sıçayım, bir, bir çekil. Gel lan buraya. Sen ne utanmaz.
Hacer ne yapıyorsun? Hacer!
Gitti adam.
Dur bir, bir dur.
Bir durun bakayım bir. Ama hayırdır kardeş, iyi misin? Ha?
İyiyim, iyiyim.
Nasıl iyisin ya? Öyle olmaz. Hem zamparalık edeceksin hem iyi olacaksın. Öyle ikisi bir arada olur mu ha?
Anne! Anneciğim ne yapıyorsun? Yapma yapma anne.
Niye teyze, niye vuruyorsun adama? Bıraksana.
Sevdiği kadını aldattıysa hak etmiştir Ahmet Bey.
Ya adamın kendi özel hayatı size canım.
Öyle mi? Al sana özel hayat. Al sen.
Ya hop hop. Çekilin bakayım, o hala burada mı? Sen hala...
Hacer ne yapıyorsun?
Aynı.
Ha? Sen gül gibi karını... Sen, Adamsın ha?
Sen karışma Hacer.
Gel gel kaçma.
Evlat.
Ah! Vur anne vur.
Ah!
Şu rezilliğe bak. Eşleri kavga ediyor. Bunlar anca seyrediyor. Bir de benim Suzan'ıma bak kayınço. Hiç karışıyor mu? Seviyesini koruyor çünkü.
Şu seviyesini koruyarak gelen ablam değil mi?
Suzan!
Gel Suzan gel. Suzan gel.
Karını aldatırsın ha?
Ha.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.